Günaydın. Biz gene balkon yıkayarak başladık. Gene oradan bir şeyler dökülmüş. Oraya en sonunda alçı yapacağız herhalde. Başka çaremiz yok. Baran balkonu yıkayacak. Balkonda güzel bir kahvaltı yapacağız. Şu anda hafiften serin balkon. Çok değil ama. Bakın ben de burada krep yapıyorum. Yumurta falan hiçbir şey yenmiyor ya. O kadar sıcak ki. Şunu çevireyim. Krep yapacağız. Bir sürü peynirimiz var. Domates, salatalık. En güzeli o kahvaltı. Çünkü inanılmaz sıcak. Bitti mi anneciğim? Çekecek misin? Tamam. Tamam çek. Kocam bey mesaj atmış. Bakayım ne bırakmış. Ekmek. Güzelce de ağzını şey yapmış böyle içine bir şey girmesin diye. Aferin gerçekten. Burada da simit var galiba. Simit poğaça bırakmış. Neyse olsun. Kahvaltımız hazır. Ay tabi bunların ağzını açmadım. Son dakikada açıyorum ki çünkü hava sıcak. Peynirimiz, başka Baran'ın peyniri, zeytin, sucuk. Ay dedim sucuk olmadan ben doymuyorum. Ne yapabilirim? Bir ete benzer bir şey olacak. Kocam da simit bırakmamış. Poğaça bırakmış. Domatesim, salatalım, simit kalmamıştır herhalde. Şöyle bir kahvaltı yapalım hafiften hava serinken. 4 yıldır buradayız, yazın geliyoruz, kışın gidiyoruz. Ama ben 4 yıldır ilk defa böyle bir sıcak gördüm. Yani inanılmaz bir şey. Nefes alamıyorsun ya. Böyle bir sıcak olamaz. Neyse bilmiyorum. Geçer herhalde. Dün elbisemi giydim ya. Ay onu da çok saçma sapan çekmişim. Yarısını çekmişim, yarısını çekmemişim. Akşam çay saati diyorum ki kocam bey biraz bir şeyler yemem lazım. Niye diyor. Elbise tam oldu dedim. Bir gram bile vermemem <laughs> gerekiyor. Ay yüzüm gözüm ellerime bir bakın ya. O kadar şiş ki sıcaktan oluyor herhalde. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse bir arkadaşım da şey yazmış. Vloglarını daha uzun tutar mısın? Tutarım tabii ki. Neden tutmayayım? Şimdi buna başladıktan sonra başka kanalları izliyorum. Çok insan hani bakıyor, konuşuyor, konuşuyor. Şöyle dakikaya bakıyor. Aa tamam diyor. Yeterince konuşmuşum diyor. Ben de tam aksine çok konuşuyorum ya kimseyi sıkmak <laughs> istemediğim için şey yapıyorum hani çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Ama tabii ki ben seve seve çekerim her şeyi. Mesela işte yemek yaparken yapma kısmını çekmiyorum ya son kısmını çekiyorum. Veya işte yaparken böyle hızlandırarak çekiyorum kimseyi sıkmamak için. Ama tabii ki istiyorsanız uzun uzun çekerim. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım, ondan sonra bakalım ne yapacağız. Biz dışarı çıkar mıyız ya? Teyzem de yani geldi, dışarıya çıkamıyoruz. Öyle bir sıcak ki yani cidden eritiyor <laughs> insan. Arabada bile eriyorsun. Bilmiyorum, bir kahvaltımızı yapalım bir bakalım. Gel. Gel.
Baran da elini yıkadı. Hadi gelin. Sizi bekliyorum. Baran babasına hediyesini verdi. Bak bakalım Baran. Beğenecek mi baban?
Ne aldın oğlum? Hele bakalım hele.
Aç bakalım.
Aç bakalım hele bakalım. Bu neymiş? Oo, oo, saat almışsın. Teşekkürler babacığım. Gel bir öpeyim. Oh.
Saçlarını da düzelttiremedik Baran'ın.
Saçlar ne yavrum?
Bir de ben bakayım.
Bu ne güzel saat almışsın babam.
Evet.
Bakın.
Sen mi seçtin Baran?
Bunu annen mi seçti, sen mi seçtin?
Ben.
Sen mi seçtin?
Bir de dedi ki büyüyünce de ben takarım.
Ha.
Baba.
Efendim.
Bugün bana böyle gidelim mi?
Kime?
<laughs> Baran abilere gidelim mi?
<laughs> Şimdi oğlum şeye gideceğiz. İşimiz var.
Şimdi baban annene hediye alacak.
Ne kadar alırdı? <laughs>
Neydi gidiyoruz?
Baban annene hediye alacak annem şimdi.
Şimdi annene hediye alacağız oğlum.
Ver bakayım mı?
Aşkım bu bayağı bir şeymiş ha.
Güzelmiş, yok. Güle güle kullan aşkım.
Sağ ol bir tanem.
Kendin almışsın gibi.
<laughs> Para oradaydı.
Baran'ın kıyafeti de geldi. Onu da açalım bakalım. Ya şey çok kızıyorum ya. Şu kargo poşeti saklamadan bir poşete geçirebilirsiniz ya. Yırtılsa belki kıyafet yırtılacak. Bu da Baran'ın kıyafeti. Bakalım eve gidince deneyelim. Daha önce 6 yaşını almıştık, olmamıştı. 7'ye aldık. Muhtemelen biraz bir tık büyük gelecek ama diğeri de çok sıkmıştı. Beğendin mi anneciğim?
Ya.
Eve gidince deneyelim. Bana hediye alamadık hocam, çok mutlu.
Niye mutlu bakın?
Ne bileyim öyle gözüktü. Alamadık bir şey. Normalde geçen sene gidip takı aldığım bir yer vardı burada. Geçen sene çok ilgililerdi. Çok ilgili, alakalı şeylerdi. Bu sene biraz şey internetten falan işte kendi isimlerini duyurdular. Bayağı para kazandılar. Allah daha çok versin. Ablamız yüzümüze hiç bakmadı. Diyorum ki gerdanlık modelleri nerede? Nereden bakabilirim? Yok işte 2 tane o var diyor sadece. Sağ olsun. Biz de çıktık zaten. Ben şey yapsaydım belki bakardım bulurdum falan ama insanların tavırları böyle itiyor işte. Yapacak bir şey yok. Almadık bir şey.
Baba.
Efendim oğlum?
Teyzem diyecek ki gelene kadar çok yapacak bir şey yok diyorsun.
Ne kadar yol gelmişiz.
Ne?
Ne kadar yol gelmişiz.
Heveslendim yani, oradan buraya kadar 100 kilometre yol geldik.
Evet oğlum, dünyam geldi.
Bir şey almak için geldik ama alamadık. Ne yapalım? Başka yerden alırsın kocacığım.
Yani illa onlar diye bir şey yok da. Geçen sene o kadar ilgiliydiler de ne oldu yani? Para kazanınca hemen her şey değişiyor mu yani?
Çünkü geçen sene yeni açılmıştı.
Bu kadar mı şey oluyor? Ben anlamıyorum ki.
Her zaman güzel satış yapmak lazım ki müşteriniz çok olsun. Şimdi güzel olsaydı ben gene bir sürü şey almıştım.
Baba bu ne? Baba.
Beni kaybeden çok şey kaybediyor hayatım. Biz çok alıyoruz çünkü. Neyse. Şimdi teyzem bir arkadaşı var burada. Oraya doğru gidiyoruz. Biraz teyzem arkadaşını görecek. Ondan sonra çıkınca bakalım ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ama üzüldüm de bir yandan çünkü bu kişili setler var ya. Onlardan alacaktım. Direkt ona odaklı gittim. Ama alamadım.
Bilmiyorum bir şey.
Başka bir yer varsa sizin bildiğiniz böyle. Ya, ay şu sivilcelerim çok mu gözüme batıyor ya?
Baba niye bak?
35 yaşında sivilce çıktı.
Evet oğlum.
Neyse. Sizin bildiğiniz varsa yazın, bir de oralara bakalım. Çünkü elbisem tamam, ayakkabım tamam, takım kaldı. Kim diyor aşkım?
Doğum günüm çok yaklaştı.
Hı?
Telefon, Google Asistan.
Karım hediyemi aldı deseydin. Ama ben ona bir şey alamadım deseydin.
He.
Hı?
Neyse. Onu bulacağız bir yerden.
Bilmiyorum artık.
Neden koydu oraya?
Yemek yemeye geldik ki sinirimiz yatışsın diye.
Çiğ köfte yemiyor mu oğlum? He?
Ya öyle bir şey ki kadına soruyorum, diyorum ki başka yerde almak yok mu diyorum. Yok onlar var diyor. Set var diyor. Diğerleri set. E bir göster. Belki set alacağım.
Baba biraz
Hı.
Ondan sonra diyorum ki bu diyorum düz durmuyor boynumda diyorum.
şuraya.
Düz takamıyorsunuz diyor.
Biraz peçete ver.
Çıktı sigara içmeye. Bir dur da bir göster ya nasıl takılıyor. Geçen sene gittiğimizde ona da bakın buna da bakın yeni kutu geldim. O kutuyu da açayım, şunu da göstereyim, bunu da göstereyim. Bu sene hiç. Neyse yemek yiyelim, sakinleşelim. Teyzemle ben Adana yiyeceğiz çünkü acı. Keşke teyzemi de gösterebilsem. O prenses soyundan geldiği için gözükmüyor kameralarda. Bize bakın yeter. Bu da bir acı çiğ köfteydi ki anlatamam. Aşkım saatini göster bir daha. Hı, ben aldım ya 50 defa göstertirim onu. Oldu, ayarlamış.
Öyle yaptım da.
Saatin gözükmüyor ama olsun, neyse sen yemeğini ye.
Peçete verir misin hayatım?
Çok mu acı anneciğim? Aferin oğluma.
Ben de oğlum.
Aferin oğluma. Ne kadar acı yiyor benim oğlum.
Evet, senin yemeğin de geldi.
Bak.
Çatalını alır mıyız lütfen?
Teşekkürler.
En sevdiğim yer.
Şurası doğa sofrası.
Anne bak en sevdiğim.
Evet anneciğim, harika. Harika harika.
Yanlış mı?
Ve Serkan şey söylüyor, ucuz dedi. Çok ucuzmuş.
Ucuz yani, bayağı ucuz.
104 kişi yemek yedik, 190 lira para verdik. Onu geçtim. Bir kebap. Bir <laughs> kebap yani. Nasıl anlatabilirim teyze onu? Sanki böyle yıllardır böyle güzelini yememiştim uzun zamandır. Sanki Van'da yedim. Tek farkı porsiyon bu şeydi, farkıydı. Yani Van'da hani böyle iki şiş gelir. Burada bir tane gelmişti ama lezzet aynı yani. Bilen bilir.
Aa, evet. Aa, evet, 190 lira içinde tatlı da var. Bedavaydı ben.
Tabii ya, tatlı var, kola var, meyve suyu var.
Çok güzeldi. Kesinlikle burası yani. Antalya'da yemek denince burası bundan sonra benim için bitmiştir. Ta Serik'ten şeyden Taşal'dan gelir yemeğimi yer giderim. Benzin umurumda değil. Kebap kebaptı yani. Aşkım ne kadar iştahla anlattım. Sanki otursam bir daha yiyeceğim. <laughs>
Vallahi biz. <laughs>
Yok gerçekten Baran da çok beğendi. Hani servis, hizmet falan tam onlar çok güzel ama lezzet 10 numaraydı gerçekten.
Beğendin mi oğlum?
Ve bedavaymış. Bizim için bedava olması daha önemli tabii ki. <laughs> Nereye gidiyor şimdi, eve mi?
Saat 8.
Evet, saat 8 zaten artık yavaş yavaş.
Bir tur atıp böyle oradan geçeriz.
Aynen. Belli olmuyor gerçi bizim ne yapacağımız. Ama zaten biz eve gidene kadar Antalya'dayız şu anda. Bir saat geçecek.
Tabii yolda da durdurma murdurma olmasın.
Aynen.
Durduralım.
Bir saat geçer eve gidene kadar. Neyse çok şükür elhamdülillah gene mutlu ayrıldık.
Allah'a şükür.
Hı? Karşısı Konyaaltı plajı ama insanlar gündüz piştiği için evde.
Herkes kendini buraya attı.
Herkes kendini buraya atmış, çok kalabalık yani inip bilmiyorum yürünür mü?
Anne denize de gelin deniz.
Ayrıca şimdi zaten denize girilmez. Belki inip yürüyebiliriz biraz, bilmiyorum. Bakalım arabayı park edecek yer bulursak. Aynen.
Ben kum oynayacağım.
Bir dondurma yiyebiliriz. O kumlu değil anneciğim. Dur bir bakalım baban arabayı park ederse ineriz yoksa. Buraya bak Baran, bir gülücük at.
Huzur işte, al sana.
Gerçekten. Şöyle bir saat falan burada.
Yalnız hava serin.
Burası güzel, gerçekten güzel.
Hava serin teyze.
Burası şu anda iyi.
Biz bütün gün piştik evin içinde.
Şöyle yürüyelim mi?
Hadi yürüyelim. Yürü anneciğim.
Yapış, ellerini sok cebine yürü oğlum.
Hayır, gene bugün berbere gidemedik.
Nasıl oğlum?
Ben de denize.
Anneciğim denize burada girmeyeceğiz. Denize bir gündüz geliriz, olur mu? Şimdi mayon yok, kollukların yok.
Hiçbir şey yok.
Aynen şimdi hala denizdeler gerçi. Yarın gelelim mi girmeye? Asma suratını.
Anne.
Yarın gelip girelim, olur mu?
Anne hayır.
Anneciğim şu anda mayon yok ama senin.
Şu an hazırlıklı değiliz ki oğlum.
Yarın söz.
Anne şimdi.
Anneciğim nasıl gireceksin şimdi?
Anne şimdi.
Mayon yok yanında.
Anne şimdi.
Kolluğun yok.
Anne.
Oğlum hiçbir şeyimiz yok.
Gel biraz yürüyelim, tamam gel.
Gel bir dondurma ısmarlayalım.
Bulursak aynen hadi dondurma alalım. Bulursak kolluk alalım sana.
Anne. Ne?
Bulursak kolluk alalım, hadi gel.
Balık.
Bak herkes çıkıyor.
Yemin ederim şu havada ömür boyu yaşayabilirim yani. Bana deniz, ya deniz havası olsun ya. Hani böyle denize çok şey yapmam da. Daha çok havuzcuyum ama olsun, ben işte seviyorum burayı. Hayatım komple buraya taşınalım mı?
Efendim?
Ama buraya, merkeze yani.
Vallahi bilmiyorum. Merkeze mi?
Merkeze.
Ya da böyle Side taraflarını. Belek'te olmaz, Side.
Ne tarafını? Ha.
Hı hı. Ne dersin?
Olabilir.
Bak burası da güzel. Benim arkadaşım şurada 2 bina ötede oturuyor. Geçen gün gelmiştim ya.
O aşağı ötede oturuyor.
İşte denize karşı oturuyor. Ne fark eder koskoca orası da bu deniz, burası da deniz. Ha ne diyorsun? Kabul et bence.
Yani.
Bir de birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz videosu çekin demişler. Çekelim mi?
Olur. Çekeriz. Ben yok demiyorum biliyorum.
Yok demiyor da çok da konuşmuyor işte. Neyse.
Niye konuşuyorum atın?
Evet bir şey demiyor.
Da şey.
Baran da oradan tek başına yürüyor.
Bana kendi başına. Oğlum.
Evin erkeğe gidiyor.
Ellere bak cepte.
Yürü yürü, bir şey demedik, yürü.
<laughs> Tamam. Heh. Efendim babam. Ne oldu? Ne geçti?
Burada da köpek parkuru varmış. Bence gayet mantıklı bir şey. Baran illa denize gireceğim diyor. Ona mayo almamız lazım. Hı? Şu ellere bak. Geç oldu diyoruz ama anlamıyor. Ne yapacağız? Hı? Tamam bakacağız. Mayo bakacağız. Kolluk bakacağız. Bulursak girersin, tamam mı? Bir de kokusu geldi ki denizin, sormayın canım nasıl çekti yani. Sıcacıktır bir de şimdi. Ben denizi çok seviyorum ama kocam bey yanımdayken, çünkü balık malık oluyor veya ayağımıza hani şey giyiyorum zaten, deniz ayakkabısı. Niye gülüyorsun? Hep gülüyorsun anlatırken ama deniz ayakkabısı olmadan zaten giremiyorum ama yine bir şeyler olduğu için tek başımayken girmemeyi tercih ediyorum.
<laughs>
Havuzu daha çok seviyorum.
Mümkün oldu.
Havuza gece gündüz istediğim zaman girebiliyorum, sıkıntı olmuyor ama denize gireceksem gördüğünüz kocam beyin de yanımda olması gerekiyor. Zaten o yanımızda olsa zaten Baran'la ilgilenmesi gerekiyor diyelim mesela, ilgilenemez çünkü benimle ilgilenir. Daha önemliyim çünkü.
Evet.
Kokusu geldi şu anda, canımız çekti mesela ama artık yarın öbür gün inşallah.
Kral.
Eve geldik, puding yaptım. Pudingi de hiç sevmem de. Öyle laf olsun torba da olsun yani. Ev boş olmasın diye yaptım. Şöyle aralarına bisküvi koya koya dolduracağım. Bak. Gene akşamımızı dışarıda bitirdik çok şükür. Gündüz zaten çok fenaydı ya.
Ben diyorum ya 4 yıldır buradayım, böyle bir sıcak yok. Ojemiz kurumuyor ya. Ojemiz dedim ki oje bozuldu herhalde. 3 saat bekleyip kurumamazlık eder mi bir oje ya? Yok böyle bir şey. İnanılmaz sıcak. Ya bugün gittim takıcıya, bir de o geldi başıma. Çok sinirlendim ama. Geçen sene sosyete takıcısı, bakın Antalya'da olanlar bilir, adı öyle. Geçen sene biz eşimle buraya gittik. Gene bir düğüne gidecektim, düğün öncesi. Ay bir ilgi, bir alaka, onu da göstereyim, bunu da göstereyim. Hadi onu da alın. Şunda size şu kadar indirim yapıyorum, bunda bu kadar indirim yapıyorum. Ama koliler falan açılıyor yani. Yeni mallar getiriliyor, gösteriliyor. Bu sene sağ olsun, Allah razı olsun. Çalışan kız diyor ki, ha beğenmedim, kişniş set almaya gittim ama beğenmedim, çok hafif duruyordu. Kız diyor ki Fransız zinciri getireyim mi? Diyor ki bilmiyorum Fransız zincirinin ne olduğunu. Ne o bakayım dedim. Kadın ki yok dedi, onu dedi beğenmez dedi, boş ver dedi. Oranın sahibi bunu diyor, onu beğenmez, boş ver. Ya öyle bir şey olur mu ya, ben orada müşteriyim ya, bir şey almaya gelmişim. Hani bir göstermek için çaba sarf etti mi? Ondan sonra işte başka bir şey getirdiler böyle kişnişe benzeyen. O da düzgün durmuyor. Yani böyle boynunda katlanıyor. Dedim ki bu katlanıyor dedim. Evet düzgün takamıyorsunuz dedi. Düzeltip öyle takın dedi. Çıktı sigara içmeye. Dedim ki demek ki insanlar ilk böyle para kazanana kadar böyle dükkana gelene iyi davranıyorlar. Ondan sonra ne oldum delisi oluyorlar. Allah daha çok versin, her zaman söylerim. Allah kazanana her zaman versin. Gözüm hiçbir zaman onlarda olmaz, şükürler olsun. Ama dediğim gibi yani müşteriyi tutmak istiyorsan ilk nasıl davranıyorsa, hani bu şeyde de öyledir. Bir restoran falan açtığını düşün, çalıştırdığını düşün. Hani ilk yaptığın yemekler nasılsa ondan, ay işte benim de rezilliğim bu. Ondan sonraki yemekler de öyle olmalıdır değil mi? Bir saniye. Şunu bir takmam lazım. Ben seviyorum. Yani bir restoran işlettiğinizi düşünün. İlk hafta nasıl yemek yapıyorsanız ikinci, üçüncü, 30. haftada da aynı yemeği yapmanız gerekiyor ki müşteriler gelsinler, değil mi? Yani çok ilginç. Çok şaşırdım. Yani hani ne bileyim, hani sahibi değilse, çalışanlar farklı olsa anlarım. Ama geçen sene o kadının ben birebir ilgisini gördüm. Ve bu sene o tok esnaflığını gördüm gerçekten. Ki ben özel ilgi alaka beklediğim için söylemiyorum bunu ama baktım belli bir şey var zaten. Doğru düzgün bana onu göstersen alacağım zaten.
Ama demek ki gerek yokmuş. Başka bir yer bulmam lazım. Neyse. Bugünlük de benden bu kadar. Bazı arkadaşlar şey yazıyor. Vloglarını biraz daha uzun çeker misin? Dediğim gibi benim amacım sıkmamak ama isterseniz tabii ki çekerim. Çünkü zaten sohbet etmeyi çok seviyorum. Bu arada dediğim gibi videonun başında bahsettiğim gibi teyzem hani ayın 10'una kadar burada kalmayı düşünüyor. Bir 15 gün kadar ama sıcağa dayanamayacağım ben galiba, gideceğim diyor. Ona biraz üzüldüm. Baran çok üzülecek. Bir de dayım gelecek. Hani heveslenmiştik ama gelmeyecekmiş sanıyorum. Ona biraz üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok bakalım. İnşallah kalır. Kalmaya karar verir yani. Yapacak bir şeyim yok. Şey yapayım. Bana bir yeni aldığımız şey geldi onun kargoda. Ha bir de kargo meselemiz var. Onu da ayrıca anlatacağım. Trendyol'dan aldım eşimin saatini. AGT kurye. Bugün sabah bulaşık yıkıyorum. Telefonum çaldı. Hemen gittim. Baktım bilmediğim bir numara. Dedim ki bu kurye. Çünkü aynı zamanda mesaj gelmiş. 3 tane mesaj arka arkaya. Şey diyor işte kargonuz şeye çıkmıştır. Dağıtıma çıkmıştır AGT kurye. Arıyorum arıyorum. Tam 10 defa aradım çünkü biliyorum. Diyecek ki geldim ve yoktunuz diyecek. 10 defa aradım açmadım. Mesaj geldi. Kargonuz iade sürecindedir. Arıyorum. Aradınız ki şu anda başkasıyla konuşuyor dedi. Tam telefon sapı gibi üst üste üst üste aradım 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 aradım. Çünkü başkasıyla konuşuyor. Ben aradığımda neden açmıyorsun? Sonra Serkan'a söyledim. Serkan dedim bunu ara. Bu arada AGT kurye ile işi olmuş olanlar şunu bilirler. AGT kuryeye ulaşamıyorsunuz. Serkan dedim şunu ara. Serkan arıyor açmıyor. Mesaj atıyor. Benim karımı aramışsın falan filan diye işte. Adam geri dönüyor artık. Korktum ne olduysa. Abi ben bugün Taşağlı'ya uğramayacağım. Kargo da yanımda değil zaten. Bak. Yarın ben ayarlarım onu, gelir alırsın. Hayır dedim bugün gidip alacaksın. Neredeyse gidecek benim kargomu verecek dedim. Madem öyle iade sürecine girmiştir diye mesaj atmayacaktı bana. Veya elinde olmayan kargo için adresiniz eksik demeyecekti bana, tamam mı? Neyse ondan sonra yok işte yarın alırsın demiş. Serkan demiş ki geliyorum alacağım bugün. Ya yok işte kargo yanımda değil, iyi o zaman demiş. Ben demiş hani neredeyse merkeziniz oraya geliyor. Neyse Serkan gidiyor. Arıyor diyor ki ya diyor ben gelemem arkadaşı göndereyim diyor. Yarım saat sonra başka biri geliyor. O teslim ediyor kargo. Bu arada ben mesaj atıyorum çünkü ulaşamıyorum. Antalya'da ulaşabileceğim bir numara yok ve Serkan dedi de şu kapalı bir dükkan diyor. Elektriği kesik. İçeride kimse yok yani ulaşabileceğim. Neyse ondan sonra tabii genel merkeze de ulaşamıyorsunuz. Arıyorsunuz sadece size şu telefon numaranızla aradığınız için işte şu kadar kargonuz var sistemde şu gözüküyor. İşte iade sürecine girmiştir. E1'ine bağlanmak istiyorum yok. Ben de mail attım. Mail diyorum. Canlı destek hattı var web sitesinde. Bana dedim ulaşın dedim. Bir kadın aradım. Dedim ki böyle böyle böyle. Kargonuzu 15 defa aradım kuryenizi. İşte adresiniz yanlış gözüküyor sistemde.
Dedim ki bakın dedim, Trendyol'dan yıllardır alışveriş yapıyorum. Velev ki yanlış gözüküyor. Diyor ki Trendyol müşteri hizmetlerini arayın diyor. Bu Trendyol'la alakalı bir şey değil dedim. Yani ben sürekli Trendyol'dan alışveriş yapıyorum. İşte Baran'a istediğim şey de kıyafet de Trendyol'dan geldi ve Trendyol'da şöyle bir durum yok. Sürekli her seferinde farklı adres yazmıyorsun. Adresin kayıtlı orada yani. Dedim ki velev ki adresim yanlış, arar dedim kuryen dedim. Bunu bana sorar. Ondan sonra iade sürecine girer dedim. Kuryen beni arıyor, bile bile arıyor ve ben döndüğümde bilerek açmıyor ki ben sana ulaşamadım desin diye diyorum. Benim Trendyol'da işim yok. Benim işim sizinle diyorum. Ya yok diyor, Trendyol müşteri hizmetlerini arayın, adresinizi güncelletin. Bunun için dedim müşteri hizmetlerini aramaya gerek yok. O kadar cahil bir kadın yok karşınızda dedim. Ben dedim Trendyol'dan kendi adresimi kendim güncelleyebilirim dedim. Sizin kuryenizin telefon açmaması problem değil mi dedim. Sizin kuryenizin bana ulaşmadan iade sürecini alması problem değil mi dedim. Veya işte hani şey sinirlendim. Paketin yanında olmadan hani şey yapması, paketi teslim edemedim demesi problem değil mi sizce? Tabii onlar da problem ama siz probleminizi Trendyol'la halledin dedi. Dedim ki bence başlı başına problemsiniz siz dedim. Tabii ki bunu aldım hani şey yazacağım. Kargo firması. Çünkü aldığım ürün çok güzeldi. Onu beğendim. Kargo firması iyi değildi. Onu şikayet edeceğim. Şikayet fora yazacağım. Yani bir şey elde edebileceğimden değil. Ama insanlar, en azından büyük firmalar bu kargo firmasıyla çalışmasın. Ay terledim, çok terledim. Neyse, hem sinirlendim hem mutfak inanılmaz sıcak. Salona geçip Baran'ın kıyafetini deneyeyim. O da öyle bir şeydi işte. Bugün onu da yaşamış olduk. Neyse bütün kargolarım geldi. Başka kargom kalmadı. Şimdi salona geçeyim de orada görüşelim. Yoksa eriyeceğim yani. Bakayım bir dön buraya.
Dur hayatım bir saniye.
Dön buraya. Baroş.
Bırak şimdi göbüşü.
Baroş bana dön bir bakayım. Böyle uzağa git biraz.
Dur şunu bir içeri doğru koyalım. Annene dön hele bir.
Hadi uzağa git bakayım şöyle.
Bir saniye bir çeksin annen de.
Bir fotoğrafını çekeyim dedeme göndereceğim hadi.
Dedene anneannene gönderecek ki. Bir annene bak.
Uzağa git biraz.
Oğlum az geri gitsene.
Tamam dur hayatım. Bakayım bir dön bana, bana dön. Göbeği falan oldu değil mi?
Oldu oldu.
Hı hı. Bir baksın ama.
Annene bakar mısın be? Bir annene bak 2 dakika.
Baran. Hı.
Gülücük ver. Gülücük ver.
Bence güzel. Güzel o.
Dik dur. Nasıl?
Bugünlük de bizden bu kadar. Hala terliyorum. Vallahi şey göstereceğim. Şurada vantilatör çalışıyor. Şurada kocam beyin arkasında klima. Ama hala sıcacık yani. Bakın perde de uçuyor ama biz hala terliyoruz.
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Çok sıcak. Neyse bugünlük de bizden bu kadar. Yarın görüşürüz. Yarın muhtemelen 5 konağa çıkarız. Ya da bilmiyorum denize gideriz. Baran çok denize girmek istedi bugün.
Elleri getir.
Artık yani Serkan'ın işine bağlı yani.
Çek bana.
Ha şunlar için bir öneriniz varsa söyleyin ya. 35'inde insan sivilce mi çıkartır?
35.
33 tamam. Görüşürüz. Hoşça kalın.